Evet, bugün Nova'ya geldiğimde arkadaşlar bir öneride bulundular. Dediler ki Ertaç Bey, şu beyazlara bir şeyler yapsak mı acaba diye. Ben de dedim ki ben daha natural kullanmayı sevdiğim için böyle kalsın. Beyazlarımız da ortaya çıksın, yaşımız da ortaya çıksın. Saçımda yaklaşık yüzde kırk oranında bir beyaz var. Hep doğallığı korumaya çalışıyoruz. Yani bakın saç diplerindeki doğallığı vesaire. Yani bunun için özel bir şey de yapmıyoruz. Yani arkadaşlar böyle falan değil. Evden geldim, kendim taradım. Her zaman anlattığım gibi. Ama kendi yüzde kırk beyazlarımın yanında benim buradaki beyazlarım artık yüzde altmış, yüzde yetmiş, belki bazı yerlerde daha fazla. Dolayısıyla bunu koruyarak yapıyoruz. İsteyen olursa bu beyazları tepede azaltırız, yanda fazlalaştırırız. İsterseniz hiçbir yerine beyaz koymayız. İsterseniz beyazınızı daha fazla yaparız. Ama şu anda benim şu bölgemde olan yüzde kırk, bu bölgemde ise daha fazla var. Hiçbir müdahalede bulunmuyorum. Natural kullanıyorum. Siz de nasıl isterseniz.